Selam dostlar herkese tekrardan. Biliyorsunuz ki bu çekme belgeli Altima'mız vardı. Bu Altima'mızı yani altı aydan beri yatıyor. Bunu e, proje yapacaktık. Yani komple toplayacaktık güzel bir şekilde. Ufak tefek eksiklerini giderdik. Eksik üstüne eksik, gene bakın lastik de inmiş. Eksik üstüne eksik çıkınca bu aracı toplamaktan vazgeçtim arkadaşlar. Ee, niye diyeceksiniz? Niye toplamadın diyeceksiniz. Sen yapardın diyeceksiniz. Evet, doğru. Toplanabilir bir araç. Fakat e, geçen altı ay süre içerisindeki malzemelerin maliyeti, parçaların maliyeti ve işçilik, kaporta boya işçilik olsun, onların maliyeti bayağı bir yükseldi. O yüzden e, biraz da maddi sıkıntılarımız vardı. Maddi sıkıntılarımızdan dolayı projeyi bir türlü ele alamadık, girişemedik daha doğrusu. Bu şekilde aracımız kaldı. Şöyle içerisine de geçelim. Evet, aracımızı bir türlü elini ayağını düzeltemedik arkadaşlar. Araç kaldı. Bu şekilde yatıyordu uzun süreden beri. Sonra e, ilana koyduk bir ara, yani almak isteyen olursa falan diye, sonra anlaşamadık. Fakat şu an e, araç satıldı diyebilirim. Araç satıldı. Başka bir projede kullanılacak güzel bir proje. Yani inşallah uzun zaman sonra, yani çok fazla uzamadan proje ele alınır. Güzel bir projede kullanılacak. Conversion bir proje. Yani araç baştan aşağı değişim geçirecek diyeyim. Öyle bir ufak bir tüyo vereyim. Tabii yapılırsa bunlar hani zamanla gerektiren işler, maddiyat işleri. Araç bizden çıkmış olacak. Biz de biliyorsunuz Laurel C otuz üçü satın aldık. Ona yoğunlaşacağız. R B motorlu. Ona biraz daha özen göstermeye çalışacağım. Aslında bu Altima'yı satmasaydım daha iyi olurdu. Çünkü çok eksik var C otuz üçte. Altima'dan tamamlardık en azından. Mesela benim C otuz üçün göğsü çok kötü. Onun, bu Altima'nın göğsü çok iyi. Ondan tamamlayabilirdik. Özellikle klima çerçevesi ve klima tuşları bu olağanüstü temizlikte, yani şunlar.
Şunlar çok güzel. Evet, bu aracımızın şu an motoru sökülü. Motor parçalarını söktük. Bagajda da birçok parçalar var. Onlar da arka tarafta işte. Onlar da bagaja koyulacak. Artık yeni sahibine hayırlı olacak diyelim. Bakalım bizden çıkmış olacak araç artık. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde gerektirdi. Öyle diyelim. Nasip kısmet diyelim. Artık yeni sahibi güzel bir şekilde toparlar umarım. Biz de C otuz üçe yoğunlaşacağız arkadaşlar. Ondaki eksikleri tamamlayacağız. Bu aracın içerisi de bayağı bir tozlu. Aracın içerisi de bayağı bir tozlu. Şimdi bagaj kapanmıyordu, ona geldim ben. Geçen gün geldiğimde bagaj açık kalmıştı. Şimdi bir bant daha atacağım. Bagaj kilidi aldığımda kapanıyordu. Sonradan baktım, uğraştım, bagaj kilidini değiştirdim. Bir türlü halledemedik onu ya. Lastikleri de değişmiştim. Arka lastikler bir tanesi sönmüş gene. Onu değiştirmiştik. Bakalım aracımız inşallah yeni sahibine hayırlı olur. Uzun süreden beri yatıyor yani. iki, iki buçuk sene, artık üç sene devirecek neredeyse. üç sene olacak. Evet, yani yer sıkıntısı da var. Şimdi böyle bir araç her yerde de tutamıyorsunuz. Yer problemi de e, beni birazcık sıkıntıya sokuyor. E, yer olsa bırak kalsın orada dursun araba. Vallahi hiç şey olmazdı yani. Neyse, hayırlısı olsun inşallah. Bu projeyi de e, bu şekilde sonlandırmış olalım. Yani çok fazla bir işlem yapamadık. Yapsaydık güzelce ne gene eksik gediklerinin videolarını çekerdik ama nasip değilmiş diyelim. Bu bizden çıkmış oldu. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Bu haftanın videosu da bu şekilde bir açıklamalı bir video olsun. Aklınıza takılan sorular varsa onları paylaşabilirsiniz. Bana sorabilirsiniz. C otuz üçte de alakalı sorular sorabilirsiniz. Veya Altima'larla alakalı sorularınız varsa onları da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Sağ yap reis. Yap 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 yap. Yap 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 yap.
Evet.